iki bin on sekizden beri Ukrayna'daydım. Dördüncü yılımda. Orada diş hekimliği üçüncü sınıf öğrencisiydim. Biz bir perşembe sabahı e, bomba sesleriyle uyandık. Perşembe sabah, geçen hafta perşembe sabah saat dört gibi. Arkadaşım odasından gelip Atıf kalk, e, bombalar patlıyor, savaş başladı dedi. Ve yataktan zaten hazırdık. Yani böyle bir şeyin yaşanacağına hemen diken üstünde uyumuştuk zaten. Bir saat uykudan sonra uyandım. Ve gökyüzüne baktığımızda havada hava savunma sistemleri e, Rusya'nın füzelerini havada imha ediyordu. Ve çok büyük kulak çınlatıcı bir sesle gökyüzünde görüyorduk o füzelerin patladığını. Ondan sonra e, hemen tabii ki kendi önlemimizi almaya başladık. Çünkü evimiz e, yere düşen bir bombada camların e, çatlayıp yani bizi yaralama ihtimaline karşı hemen camların önünü dolapla e, işte bazı koyduğumuz malzemelerle kapattık. Kendimizi güvene aldık ve mecburen oturup e, neyin ne olduğuna, ne bittiğine, ne kadar olduğuna bakmaya başladık. Uyku uyumadık. E, ama onun öncesinde biz zaten e, Perşembe günü başlamıştı. Çarşamba günü bize okulumuz daha yeni, e, okulumuz online devam edecek, İsteyenler ülkesine gidebilir dediği gibi biz zaten bilet almıştık. Yani bizim orada durmamız mecburdu o çarşamba gününe kadar. Biz cuma gününe biletimizi kesmiştik. Maalesef perşembe sabahı e, savaş başlayınca biraz okulun geç haber vermesinin azizliğine uğradık. Orada kaldık. Artık sadece tahliye yoluyla e, çıkmamızı, çıkmamız, çıkabileceğimizi anlamıştık. Oturup haber beklemeye başladık. Ondan sonra bize ulaştılar. E, evde oturup e, dışarı çıkmamamız gerektiğini ve sürekli Dışişleri Bakanlığı'nın e, sayfasından son durumları, son gelişmeleri takip etmemiz gerektiğini söylediler. Ondan sonra oradan İnegöl'lü bir abimiz bize ulaştı. Dedi ki ben kendi şahsi aracımla dönüyorum. E, sizi de dedi alabilirim. Yanınıza bir, birer bavul alın dedi araba, çünkü o kadar koyabilirdik yani. Biz sığınakları kullanmadık çünkü bizim evimiz güvenli bir kısımda kalıyordu. Şöyle, e, şimdi bizim evimiz birinci kattı ve sokağın, yani bizim sokağımız dar bir sokaktı. O sokakta bizim daha güvenli olacağımıza inandık. Çünkü sığınaklar şu anda çok, e, insanlar telaşlı olduğu için çok hengame vardı yani o sığınakların içerisinde ve herkes sonuçta can derdindeydi. Biz evimizde kendi önlemlerimizi aldık. Camlarımızı önlerini kapattık, örttük. O şekilde evde beklemeye başlamıştık. Henüz zaten e, birkaç fabrikayı bombalamıştı Rusya Odessa'da, benim şehrimde. Rusya e, yani bizim o an tabii savaşın başladığı an Biz Odessa'da savaşı gördük. Aynı anda büyük ihtimalle füzeler attılar. Çünkü Harkov ve Kiev'de de çok sonradan büyük patlamalar oldu. Evimizin karşısında e, ekmek imalathanesi vardı. Ekmekler tükenmişti artık. E, market raflarında e, ürünler tükenmişti. Hatta ekmek almak için riske girip uzun bir yol yürüdük. Ekmeği bulmak için. Yani insanlar zor bir duruma girmişti artık. Yani savaş resmen başlamıştı. Abimiz bizi almıştı. Ee, oradan İnegöl'lü bir abimiz. Bizi aldı. Biz hemen en yakın marketten olduğu kadar ne varsa yani yanımıza bir şeyler aldık.
Hı hı.
Ee, çoğu eşyamızı o evde bıraktık. Yanımıza alamayacağımız için acil bir çıkış oldu çünkü. Yola koyulduk. Yolda şehir çıkışlarında askeri çevirmeler vardı. İnsanları kontrol ediyorlardı. Sabotajcı çünkü çok e, artmıştı. Sabotajcılar özellikle binaların gaz borularını işaretleyip e, hedef belirtiyordu oraların vurulması için. Sokaklarda artık e, askerler görünmeye başlamıştı. Yani biz çıkmanın tam vaktinin olduğunu düşünmüştük. Artık Odessa'ya giriyorlardı yani. Patlama seslerini duya duya şehir terk etmeye başladık. Biz çıktıktan sonra şehir bombalanmaya başladı. E, limanı vurmaya başladılar. Çıkışta iki kontrol vardı. İnsanlar e, askere yardım ediyorlardı barikat oluşumu için, barikat oluşturulması için. E, o şekilde şehirden çıktık. Yaklaşık üç dört saat yolculuğun ardından Romanya sınırına ulaştık. E, Romanya sınırında vardığımızda, Romanya sınır kapısında bizim vardığımız Orlivka kapısı, oradan bir feribotla on dakika mesafe Romanya sınırına geçiriyordu seni. Ama önümüzde çok uzun bir kuyruk vardı. Ee, beklemekten başka çaremiz yoktu. Herkes canının peşindeydi. Orada kontağımızı kapattık. İki buçuk kilometre önümüzde bir sıra vardı. O otuz saat sürdü ama onun orada yaşadıklarımızdan biraz bahsetmek istiyorum. O otuz saatte yaşadığımız çok şey vardı. Orada insanlar çok zor durumdaydı. Kilometrelerce yol yürüyüp e, kendi çoluğunun çocuğunun canının derdine düşen anneler, teyzelerimiz vardı yani. Annelerin kucaklarında daha yeni doğmuş sayıl-, sayılan çocuklar vardı, ağlıyorlardı. Küçük çocuklar anne lütfen biraz dinlenelim çok yoruldum deyip artık kendini salıyordu yani. Yollara çok üzüntülü anlardı. Babalar orada eşlerini, çocuklarını on sekiz altmış yaş e, askeri artık e, eli silah tutan yani genç erkeklerin hepsi savaşma durumunda olduğu için ülkeden çıkışlarına izin verilmiyordu. O sınırda e, çok kötü, yani benim unutamayacağım böyle acı dolu ayrılıklar yaşandı. Çünkü belki de yeni doğmuştu çocuğu ve o baba son kez kokladı o çocuğun boynundan. Çocuklar on sekiz on dokuz yaşında çocuklar annelerinden ayrılmak zorunda kaldı. Onlar uçaklarının geçtiğini söylediler ve biz baktığımızda Odessa'yı vuruyorlardı. Gözlerimizle gördük, kulaklarımızla da işittik. Artık Odessa'ya asker girmişti, Rus askeri. Sokakta çatışma sesleri başlamış. Yani benim için çok kötü bir tarihe tanıklık etmiş oldum. Yani keşke böyle bir şey yaşanmasaydı tabii ki. O şekilde Romanya'ya geçmiş olduk. Orada bizi inanılmaz bir e, insanlık karşıladı. Orada bizi hiçbir zaman unutamayacağım, hiçbir zaman aklımdan çıkarmayacağım ve sürekli kime görsem anlatacağım bir misafirperverlik karşıladı Romanya halkı bizi inanılmaz güzel karşıladı. İndiğimiz gibi hemen polisler bize istediğimiz kadar sular, yiyecekler, eğer arabada özellikle çocuklara dikkat ediyorlardı. Bebek varsa muz, meyve kendini toplasın diye bize aynı şekilde yemekler dağıttı. Romanya sınırından Bulgaristan'a gittik. Romanya'da ee, Romanya'nın hiç e, içine girmeden Bulgaristan sınırına gittik. Bulgaristan'dan yine e, Türk pasaportumuzu göstererek e, sadece aracı kullanımın ehliyetine baktılar. Aracı dahi aramadan e, siz savaştan geliyorsunuz geçin dediler. Yine geçtik. Bulgaristan'dan sonra e, Türkiye e, Dereköy sınır kapısına varmıştık. Kırklareli'nde. Oradan da e, oradan artık kendi vatanımıza geldiğimizde biz de gözyaşlarımızı tutamadık. Çünkü çok zor şeyler yaşamıştık. Bir insanın belki de e, bu hayatta görebil- görebileceği çok zor anlara tanıklık ettik. Kötü bir tarihti bu. Bu şekilde bir yolculuğun ne kadar zor geçtiğini yaşamayan bilemez. E, çünkü savaşın hiçbir türlüsü haklı değildir. Çocuğun öldüğü yerde benim için. Oradan Ukraynalılar da yeniden bizimle birlikte geçiş yapıyordu. Ukraynalılar da ülkemize alıyordu yani e, savaştan geldikleri için. Ondan sonra ulaştık ülkemize. E, İstanbul'dan, Gebze'den feribota binip Yalova'yla Bursa İnegöl'ümüze geldik. Ama geride kalanlara çok üzülmüştük. E, dualarımız hep onlara. İnşallah e, bu savaş Sivil insanların canının gitmediği, sivil insanların ölmediği bir büyük bir savaş olmaktan çıkar ve biter. Bizi buraya getirmek için uğraşan herkese çok teşekkür ederiz.
Gördüm.
Şu anda Romanya sınırına geldik. Ee, trafik buraya kadar ilerliyor. Buradan vapur gibi bir şeye binip Romanya'ya geçeceğiz. Daha bunun daha ilerisi de var. Size bir şey göstereceğim. Bak şurada sabit durayım. Şurada tırları görüyor musunuz mu uzakta? Bak beyaz beyaz. Görüyor musunuz mu? Ta oraya kadar gidiyor sıra. Ama biz yaklaştık şu an. Şurası. Şu anda sıkıntı var çok büyük. Bir şey geldi, haber geldi. İnsanlar çöktürdüler. İnsanlar sınırı boşalttı. Uçak geçti yukarıdan. Şu an sıra dağıldı. İnsanlar bir arada durmaya çalışıyor. En azından kendilerini belli etsinler diye.